Sizlerle kutu açılımı videosu gelecekti. O gelecek. <laughs> Gördüğünüz gibi ben burada gereksiz olan her şeyi aldım. Bir mega kutu açtım ama o da sıkıntı değil diye düşündüm. Bellboy Mike'ı da aldım. Mega kutuyu aldım. Oradan Gale çıktı. Gale ilk kromatik karakterim Gale. Arkadaşlar, şimdi kutu açılımına başlıyoruz. Hadi büyük kutu. Yazmadı. Megalarda değil. İlk önce büyük kutularda. Hadi 45'in altında yaz. Yok, yazmadı. Lou'muzu aldık. Aldık Lou'muzu. Lou'yu aldık. Rose açıldı. Çıkmadı. Yeni rozet. Megaları sona bırakıyorum. Leon'u var. Ama Leon harbiden güzel ha. Şunu aldım. Yok, yazmadı. Megalar sonda arkadaşlar. Şunu.
Merhabalar. Bugün PowerPoint'te video
Arkadaşlar, videoya devam edelim. Büyük kutudan bir şey yazmadı. 54 altın. Aha arkadaşlar, aksesuar çıktı. Şunu alalım. Şunu alalım. Vallahi arkadaşlar, yapıyoruz bir şeyler ama harbiden iyiyiz ha. Aldık. Şimdi arkadaşlar, şu megalara gidiyoruz. İlk megadan başlıyoruz. Çıkmadı. Mega. Aha, 6 yazdı arkadaş. Fazla değiştirdi. Aksesuar çıktı. İkinci mega. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar valla bu ne ya? 3 tane şey çıkarttık. Valla bunun aksesuarlarını tamamladık. Bir Lou geldi. Bir de Max'te şu var. İsterseniz arkadaşlar Lou ile bir maç atak. 2000 gölde. Ben bunu 70'e tamamlamaya çalışacağım. Valla <laughs> ne yapacağımı hiç iyi bilmiyorum. Kutu açılımı iyi geçti ha.
O kadar da iyi değilmiş lou. Bu ne? Seni alırım, seni alırım. Aynen aldım. Evengesta, Evengesta. Evengesta aldım. Bak bütün herkesi ben aldım ha. Şu hiçbir şey yapmıyor. Bir şey yapsana. Yapmıyor. Arkadaşlar neredeyse bütün killleri ben aldım ya. Hiçbir şey yapmadı. 13'lük yaptım. Hiçbir şey yapmadı he. Bir şey çalış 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 çalış. Poitrot öldü. Geliyor o. Geliyor. Poitrot. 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 Poitrot gitti. O da bir yerden sonra gidecek. Aha arkadaşlar kazandık. İşte bu. İşte bu. Vallahi Lou'yla iyi oynadık. 9 kupayı kazandık. Bir de Gale'la bir maç atalım. Gale nasılmış onu öğrenek. Şunu biraz yükseltelim. Gale'ı da yükselteceğim. Aha arkadaşlar Gale'ı da yaptık. Gale'ı bir seviye 5 yaptık Gale'ı. Gale'la da bir maç atalım. Ondan sonra size bay bay diyeceğim kesin. Arkadaşlar lou çıkardım. Yani Lou'yu Brawl <laughs> yani çok iyi. Valla Surge'üm yok. Surge'üm yok şu anda arkadaşlar. Colette'im de yok. Öyle. Aha. Bizimkisi iyi iş çıkarıyor mu? Hop. Benden iyi. Bende iyi bunları çalıcı olur ha. Arkadaşlar bizimkisi iyi iş çıkarıyor. Ulti kasacağım kardeş. Bir şey istemiyorum. Arkadaşını niye çağırdın? Gol. Sadece ulti. Sadece ulti. Ulti ulti canın da olsun, ateş etme sen de. Canın olsun. Ah sen şimdi girsin. Ay bak.
Hadi ben cesarete gidiyorum. 15 yapmak için. Arkadaşlar, burada da iyi oynadık. Biraz uzundu. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bayağı şey kazandık. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye bye. Ne? <laughs>